Açın mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı okuyun ve bakın. Cenab-ı Allah hiçbirinizin haccını kabul etmeyecek. Hiçbirinizin orucunu kabul etmeyecek. Hiçbirinizin ibadetini kabul etmeyecek. Hiçbirinizin kurbanlarınızı kabul etmeyecek. Hiçbirinizin. Boşuna kendi kendinizi kandırmayın. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı açın, bakın. Bugün Adem babamızdan bugüne kadar sahabe-i kiram, sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve bu vatan için şehit olan bütün şehitleri bilerek feryat ettireceksiniz. Ahları arş-ı alaya yükselecek, gökyüzünde melekler feryat edecek. Ondan sonra Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekliyor. Beklemeyin. Darbe yapacağız diye tutuyorlar mahsustan, bayraktan nefret edenlere yağmalatıyor. Tek başımayım. Allah'tan başka kimsem yok. Tam 34 yıldan beri böyleyim. Tırnaklarımı çekmek zorundayım ki şeker vurmuş, yoksa kangrene çevirecek. Tekir'de beni 60 kişi pusuya aldı. Allah'tan başka kimsem yoktu. Karakol komutanına varıncaya kadar işin içindeydi. 3 kuruş için orada 2 kurşun yarası aldım. Vücudum kurşun bir yerden girdi, bir yerden çıktı. Vücuduma tampon yapmak zorunda kaldım. Ameliyat ettiler. Ameliyattan sonra kendim ameliyat edilen yeri açıp kemikleri çıkarmak zorunda kaldım. Vallahi kimse kendi kendine kan. Devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kendinize kestiniz. Allah yardımcınız olsun. Son yere el vurmayın. Biraz insanda vicdan, din, iman olur ya. Büyük bir zevkle darbe yapacağız diye bu evrakların hepsini de kaldırıp imha edeceğim. Çünkü kimin eline geçerse acaba kaç para eder diyor.